Önce sen dene.
Bu tadı, lezzeti en iyi bilen sensin. Nasıl? Olmuş mu bu sefer?
Birebir aynısı olmuş. Bak bakalım dediğim gibi var mıymış?
Hmm. Bahar gelmiş gibi demiştin değil mi? Sonra insanı yazın yakalayan Meltem gibi. Ama daha şairane <laughs> söylemiştin sen. Ya bir şey söyleyeceğim, sen şiir falan yazsana. Yani bu tatlının lezzeti bundan daha güzel anlatılamazdı.
Belki de yazıyorumdur. Bilemezsin ki.
Yazıyor musun gerçekten? Ya çok isterim okumayı.
Şiir sır gibidir demiş şair. Gireceği gönlü sen değil, o bilir.
İyi. Öyle olsun bakalım.
Oo, saat bayağı geç olmuş. Sen beni içeride bekle istersen. Ben buraları hızlıca toplayayım. Sonra da çıkalım, olur mu?
Tamam. Çok güzelmiş.
Boşuna değil dilimin tutulması. Ya da titremesi ellerimin mesela, boşuna değil. İlk adımlarım. Yarım kalmış veya söyleyemediğim kelimelerim.
Gözümden bile sakındığım acemiliğimsin sen. Ama en çok da havaleli ateşler içinde yanıp asla unutamadığım gecelerimsin.
Belli ki çok çalışmışlar.
Ama çok tatlılar.
Bugün çok iş var. Uyandırmamız lazım.
Ya bence uyansalar uyanırlardı artık. <laughs> Nasıl yorulmuşlarsa. Yani pardon hani nasıl çalışmışlarsa demek istedim de.
Günaydın. Neye bakıyorsunuz öyle ya, ip gibi dizilmiş?
Şey, e, Ceyda Hanım o kadar güzel uyuyorlardı ki biz uyandırmaya kıyamadık.
Sinan. Sinan. Si- Pelin. Ya.
Ee, ne uyumuşuz ya?
Ya da pek uygun olmamış burada uyumanız. İş yeri burası. Ya hoş olmuyor böyle.
Siz nereye bakıyorsunuz? Hadi herkes işine. Hadi! Lütfen bir daha çalışanlarımın yanında benimle bu şekilde konuşma, olur mu?
Uygunsuz bir şey görmesem zaten konuşmam. Değil mi Sinan?
Ee tatlı işini ne yaptınız ya? Ha?
Ee, halloldu o iş.
Vallahi mı? Süper. Nasıl yaptın lan?
Abi sen bana saati söylesene.
Yedi yirmi geçiyor haliyle.
Abi eve gidip daha üstüm başımı değiştirmem lazım. Bugün bir ton iş var biliyorsun. Ben sana sonra anlatırım nasıl olduğunu.
Neyse ben de çıkayım. Akşam görüşürüz. Bir kere de müşteri olarak buranın tadını çıkarayım.
Görüşürüz abi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.